O şeyi kaldırsana. Sol tarafı kaldırsana.
Ne ya?
Şurayı kaldırsana. Açık kalsın. Açık olsun abla.
Şurası.
Yok yok, kapağı aç abla. Heh. Evet arkadaşlar, sol tarafta makaron itme hatamızı sonunda düzelttik açıkçası. Denemelerini yapıyoruz. Abla, şunu ucunu hepsini aynı anda şey yapsana. Bir göstersene. Evet, uçlar arkadaşlar, şu anda makaronumuzda makaron itme hatası, makinamızdaki makaron itme hatası büyük ölçüde gitti şu anda. Saat test yapıp emin olmak, başka bir hata var mı yok mu onu görmek istiyoruz açıkçası. Şu an gördüğümüz kadarıyla tamam gibi ama tabii uzun süreli çalışmak gerekiyor. Tam olarak emin olmak için. Abla tekrar al, bakayım ucunu. Evet arkadaşlar, uçlarımız böyle.
Abi ben görünmüyorum değil mi?
Yapamıyor musun?
Hayır hayır dedim, ben görünmüyorum değil mi?
Yok yok, seni niye göstereyim abla? Evet arkadaşlar, uçlarını göstermeye çalışıyoruz. Abi şöyle sırayla gelsin, şey yapmayalım, almayalım şöyle, düzgün bir şekilde sırayla alalım. Bozuyor, bozulunca bozulmasın abla, bozulmadan şöyle sırayla.
Şunları bir alayım ben. Şurayı bir alayım.
Evet, tamam. Bura bende abla, yukarı bende. Dolsun orası abla. Evet arkadaşlar, makaron itme hatası şu an büyük ölçüde tamamlandığını düşünüyoruz açıkçası. Onun için bekliyoruz.
Yok. Yaman orada yok. Hiç yok. Ne bileyim. Ben bunu yapmam. Orada sadece şey yaptı, bana tuttu. Ben parmağımı Onlardan aldım, onlardan aldım.
Ah, ben yaptım. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Benim hatam o. Makarna o anda yanlış düşürdü. Bir saniye abi, bir saniye, bir saniye. Şunu ileri alayım. Ondan değil, ondan değil. Şurada. Tamam abi, düzeldi. Kapatsana. Kapıyı kapat. Ben kapıyı şeyi göstermek için açtım kapağı. Dur, dur. Dur, dur.
Şunu düzeltsene.
Şunu düzelt. Makarna altı çalışmıyor. Ha. Tamam.
Yok yok, o vurmuyor. Ömer.
Tamam tamam. Vurmuyor. Tamam, yapma. Evet arkadaşlar, o şeyi unutmuşuz arkadaşlar. Vurma olayını unutmuşuz.
Ömer çık onları bir alalım oradan.
Abi alırken sana zahmet üzerine hepsini göstersen de.
Ben göstereyim mi?
Evet arkadaşlar. Hepsini alıyor. Burada.
Bırak bırak bırak.
Evet arkadaşlar. Bir tane bile hata yok. Adıyaman sarıyoruz arkadaşlar şu anda.
Makaron boşaltsana abi.
Ömer içinde doldur makaronun.
Var mı?
Bozuk geldi ama o da oldu. Problem değil.
Ne bu ya?
Makaron bozuk geldi de onu söyledim. Evet arkadaşlar. Makinamızda makaron itme hatası oluyordu. Maalesef step motordan dolayı tam randımanlı bir şekilde çalışmıyordu. Bu hatayı şu an düzelttik büyük oranda. Şu ana kadar sardığımızda biz bunu göremiyoruz. İnşallah devamında da böyle olur. Uzun görmek lazım. 2-3 bak en azından.
Yarından sonra ne kullanılıyor öğreniriz.
Yarın, yani bu gece daha doğrusu şey yapıp verip, evet arkadaşlar sarımına bakabilirsiniz. Mükemmel bir sarım. Tepsi kıvamında. Makine, biraz videoyu uzun tutacağım arkadaşlar. Uzun olsun. Bir tane bile, bir tane bile.
Müşteriler özellikle
Buyur abi. Evet, bir tane bile hata olmadan Videoyu uzatmak istiyorum çünkü ne kadar uzatırsam o kadar daha net konuya vakıf olacağız. O yüzden videoyu uzatarak çekim yapıyoruz. Aynı zamanda konuşma ihtiyacı duyuyorum çünkü konuşmadığım zaman makine daha çok ses veriyor yukarıya. Helezonumuz, evet arkadaşlar, helezonumuz bıçaklı helezon, Adıyaman kullanıyoruz.
Koyun bırak.
Doldursan orayı. Evet arkadaşlar, şu anda makarna hatası düzeltildi büyük oranda, öyle gözüküyor. Makarna itme hatamız oluyordu maalesef. Araba yaptık, ray koyduk oraya. Şu anda makinemiz 40 civarı hızı. 42 mi? 42 arkadaşlar. Şu an 7 dakika 50 saniye oldu. Uçlarına bakalım arkadaşlar. Hepsi tepsi kıvamında. Kesinlikle bir tane bile bozuk yoktur. Tek bir makaron firemiz yoktur. Evet. Bak. Evet arkadaşlar. Sarımız bu. Bir tane orada makaron girmedi. Saatte 42 karton arkadaşlar.